Rüyada şakayık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şakayık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada şakayık görmek. Şakayık, rüyada şakayık topladığını, yani kökünden kopardığını gören merhametli olur. Koparılmış şakayıkları önünde yere atılmış görmek, zahmet çekeceğine, bir rivayete göre de nimete kavuşacağına, vakit ve mevsiminde ve fidanı üzerinde şakayık görmek ise hayır. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.